Çok güzel bir beste. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Gel.
Siz beğendiniz mi efendim?
Evet, ben beğendim. Akılda kalıcı ve Cumhuriyet 100.
Hı.
yılda Cumhuriyet'in gür sesle vurgulanması, onun tekrar etmesi.
Hı hı.
Ben bu marşlarda ben şeye dikkat ediyorum. Akılda kalıcı mı? Tekrar edebiliyor muyuz? Ya bir kere dinledikten sonra o ritme kendinizi kaptırmanız 10. yıl marşı gibi. Bu bakımdan önemli.
50. yıl marşını hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsunuz. Siz 75 doğumlusunuz çünkü.
Ya <laughs> 75. Evet.
Ben 64 doğumluyum.
Evet.
Ben müjdeler var yurdumun toprağına taşına, erdi cumhuriyetim 50 şeref yaşına bestesinde çok seviyorum.
Evet. Evet.
O 50.
O da evet.
yılda söylendi. Ondan sonra bir süre daha söylenmeye devam etti.
Aha.
Sonra unutuldu. Ama şimdi bu genç bir marş olmuş.
Evet.
Örnekse 50. yıl marşı ki daha 50 idi. 50 sene olmuş 50.
Evet.
yıl marşından bu yana. Henüz gençken bu kadar atak, genç, taptazeymişiz gibi bir marş değildir ama melodisi çok güzeldir.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizinkisinin melodisi kötü anlamında söylemiyorum. Bir de çok fazla 100. yıl marşı var değil mi? Bütün müzisyenler, herkes yapıyor ama.
Çok oldu, evet.
Epeyce bir beste yapıldı, yarışma yapıldı.
Evet, evet.
Birikti biraz. Hı.
Evet.
Kenan Doğulu yaptı galiba.
Fazıl Say yaptı.
Fazıl Say yaptı. Soner Arıca mı yaptı?
Cumhurbaşkanlığı bir yarışma düzenledi.
En son Tarkan yaptı galiba.
Tarkan da yaptı.
Tarkan da yaptı.
Evet.
Tarkan yaptı.
Bakalım hangisi daha başarılı olacak?
Hı. Evet.
Nasıl anlayacağız bunu başarılı olduğunu?
Bence dediğim gibi yani akılda kalıcı olan, kolay söylenen, çocukların diline pelesenk olacak özellikle.
Hı hı.
Yani ve melodisi tabii zorlamayan yani söylerken. Müzik kulağı olmasa da evet.
Erkin bir söyler misin? Da da bir söyler misin bize, mırıldanır mısın?
Cumhuriyet, Cumhuriyet.
Kalıcı, evet.
Cumhuriyet, Türkiye 100 yaşında, atamızın izindeyiz, yürüyoruz biz yarınlara.
Güzel melodi.
Çok kalıcı.
Akılda kalıcı.
Evet, bu çok önemli.
O bende mesleki deformasyon oldu. Çünkü 25 yıldır reklam müziği yapıyorum
Evet.
Hı hı.
Jingle House'ta.
Burada işe yaramış.
<laughs> Bir
Evet.
Tabii.
nevi şey yani ben çok kolay tekrarlanabilmesini istedim.
Çok değerli bir üretim olmuş.
Çünkü bunu biz söyleyelim değil, hani insanlar halk söylesin diye hayal ederek bestelediğim için ne kadar kolay eşlik edilebilirse o kadar daha rahat benimsenir diye tahmin ettim.
Evet. Evet. Hı hı.
Öyle bir çalışma oldu benim açımdan ama bu hakikaten hani bir çalışma da olmadı.
Çok doğru. Hı hı.
23 Nisan'dı, tesadüfi bir tarih. Alaçatı'daydım. Akşam saatleri bir hilal vardı. Böyle şey hani hikaye gibi olacak ama bayağı hilale bakarken bir arkadaşım aradı üniversiteden.
Ha.
Dedi ki bu sene bir marş yapmazsan sana hakkımı helal etmem dedi.
Peki dedim, telefonu kapattım. 24 Nisan'da bu marş vardı.
Ben demedim değil mi öyle bir şey?
Yok.
<laughs> O arkadaşım ben miyim acaba?
Sen aramazsın, Alaçatı'da olsan yan yana olurduk zaten.
Siz Alaçatı'da böyle destansı bir hayat mı sürüyorsunuz?
Evet, biz böyle hilallere bakarak marşlar yazıyoruz.
Hilali görünce marş bestelenen falan. Ne yapıyorsunuz
Öyküsü güzel.
<laughs> Günümüz marşlarla geçer.
siz orada? Alaçatı ile ilgili gördüğümüz Instagram videoları öyle değil halbuki.
<laughs> Alaçatı'da bina yok, o yüzden gökyüzünü görebiliyorsunuz.
Evet.
Bravo, işte bu doğru.
Harika.
O farklı bir ilham
Çok güzel.
Bodrum'da da gökyüzü görünmüyor.
veriyor demek ki.
<laughs> Okan'cığım bir şey söylemek istiyorum.
Evet. Buyursunlar efendim.
Güzel.
Yani burada kimin yaptığı marş ya da beste ya da bu 100. yılla ilgili daha ön plana çıkacak o şarkı ya da marş her neyse.
Hı hı.
Bu çok marş özelliği taşıyan bir beste oldu gerçekten bence, kanımca. Ama bundan daha önemlisi birçok arkadaşımızın bu 100.
Hı.
yıla ve devamına sahip çıkarak
Ha, evet. Boş geçmemeleri.
Çaba göstermesi.
içinden bir şey geldiği için çaba göstermesi ve bu
Ege de yaptı.
Evet, Ege'de yaptı.
evet doğru, ben onu da gördüm.
Bravo onu.
Evet, Ege'de yap.
Ben yani rastladıklarımı söylüyorum.
Üretimini,
Bir araştırmam yok bu konuda.
Evet.
evet, buna sahip çıkılması ve üretimini daha bir de çok güzel bir şey bu, daha çok taze ya.
Kıraç da yaptı galiba.
Kıraç'la yaptı.
Daha 100 yıllık bir geçmiş yani, gerçekten çok taze bir cumhuriyet.
Evet. Genç mi efendim? Genç midir tarihsel olarak?
Evet evet, yani bir devlet için değil.
Hala mı genç? Yaşlı de ben yorgun hissediyorum kendimi.
Ha, yok.
Yani 50'yi de kutlamış bir çocuk olarak. Ya ben yorgunum.
Hayır.
Yani.
Cumhuriyetimiz hala genç. Yani devlet için, devletler için 100 yıl orta yaş bile değil aslına bakacak olursanız.
Evet.
Ama tabii daha az yaşayan devletler de var. Ama 100 yıl bir tecrübeyi de içinde barındırıyor. Yani şunu söyleyemeyiz. Belli tecrübelere sahip değiliz. Çocuktur Türkiye. Hayır. Türkiye Cumhuriyeti ilk gençliğini yaşadı.
Tabii.
Ve şimdi ikinci yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti
%100 katılıyorum, doğru.
Öyle mi diyoruz?
artık evet.
Gençliğini yaşadı ve şimdi olgun mudur efendim?
Olgun değil ama o süreçte yani henüz hala olgunlaşacak daha atılması gereken adımlar var. Yani olgunlaşacak zamanımız var hala.
Peki bir tarihçi gibi sorayım efendim size.
Evet. Buyurun.
Acaba Türkiye 100 yaşında cümlesi, önermesi doğru mudur?
Evet. Türkiye Cumhuriyeti 100 yaşında önermesi doğrudur.
Türkiye 100 yaş, çünkü Türkiye aslında, ama Osmanlı İmparatorluğu'yduk, bir imparatorluğumuz vardı bu topraklarda.
Cumhuriyet vurgusu değil, Türkiye 100 yaşında değil. Çok daha yaşlı. Tabii, Türk var. Tabii. Tabii. Onun için Türkiye 100 yaşında ifadesi doğru değil.
Evet.
Ya Türkiye, Osmanlı İmparatorluğu'na da Batı'da Türkiye deniyordu. Yani Osmanlı kavramını Batılılar çok fazla kullanmıyorlar.
Hı hı.
Kullanılan metinler var.
Orada da farklı önermeler vardır, tartışmalar vardır.
Ama genelde Türkiye. Tabii. Evet.
Ne zaman nerede Türkiye denmiştir, ne zaman nerede Osmanlı denmiştir.
Dolayısıyla Türkiye daha büyük, yani 100 yaşında değil. Çok daha büyük olduğu çok net.
Hı, hı. Ama burada Türkiye Cumhuriyeti 100 yaşında dedikleri takdirde zaten marş bitiyor.
Bu <laughs>
Yani
Yani şöyle, yani Türkiye'de
var. Cumhuriyet 100 yaşında denebilir.
Cumhuriyeti.
yani burada kastedilen zaten Türkiye Cumhuriyeti
Tabii.
Evet.
de şimdi
Tabii tabii.
Kastedilen o, evet.
tabii devlet geleneği olarak ben de size katılıyorum.
Evet. Evet.
Osmanlı'dan gelen bir gelenek zaten çok eski bir gelenek.
Hı.
Tabii.
Devlet geleneği olarak eski olabiliriz ama Cumhuriyet olarak, yani Cumhuriyet'le birlikte Türkiye'yi kabul ettirdiysek eğer, Türkiye'de 100 yaşında sayılabilir
Evet. Evet.
Ama bu
ama
Ya tabii
hepimizin kabul ettiği biricik
devlet şeyi değil
şöyle. Tabii.
cumhuriyetimizle ilgili biz Türkiye 100 yaşında da diyebiliriz.
Evet. Ya tabii ki deriz, yani bizim kastettiğimiz şey Şey, Türkiye derken kastettiğimiz şey Türkiye Cumhuriyeti.
dedik <laughs> zaten.
Yani bugün bütün dünyanın neresinde Türkiye derseniz Türkiye Cumhuriyeti akla gelir ama tabii ben tarih bilimsel açıdan baktığım zaman Türkiye yüzyılı ifadesi tam karşılamıyor açıkçası.
Evet.
Türkiye yüzyılı ifadesi de karşılamıyor. Yani Türkiye ifadesi de karşılamıyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti 100 yaşında. Türkiye daha yaşlı, daha büyük, daha olgun.
Ama aslında bizim tarihçilerin
Evet. Ama burada kastettiğimiz şey, sizin marşta kastettiğiniz şey tabii ki Türkiye Cumhuriyeti.
Evet. Cumhuriyet.
Evet.
de kabul ettiği bir şey değil midir?
Evet. Evet.
Aslında halk arasındaki söylenme ve o söylenmenin sonuçta büründüğü biçim lengüistik olarak da kabul edilir.
Evet. Evet.
Yani tarih boyunca da öyle olmuştur. Yani biz mesela Türkiye 100 yaşına denmek halk arasında uygun görülmüş ve sevilmişse bunu artık kabul edilir bir şey defakto olarak gibi sanki biliyorum.
Evet. Ya, evet. Tabii abi, halk bunu burada Türkiye Cumhuriyeti'ni kastediyor o Türkiye derken.
Evet, evet.
Yani bundan kuşkumuz yok.
Hı.
Ama tabii Cumhuriyet'in 100. yılda Cumhuriyet vurgusunu önemsiyorum ben. Marşta da Cumhuriyet çok gür sesle vurgulanmış.
Ben zaten nakarata Cumhuriyet, Cumhuriyet diye o yüzden girmek istedim.
Tabii müthiş akılda kalıcı, evet.
Çok güzel.
Zaten oradaki Türkiye'nin hangi Türkiye olduğunu o gür sesle yapılan Cumhuriyet vurgusu çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Aynı vurgudan dolayı.
Hı, hı. Ya burada aslında tabii ki
Evet, evet, evet,
şarkının temposundan dolayı ben optimistik bir şekilde bunu söylüyorum. Yani eski mesela 50. yıl marşına tekrar döneceğim.
evet,
Orada sanki 50 yıllık bir süreç içerisinde da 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 ra da filan diye gidiyordu.
evet,
Burada böyle bir vagonlar raya konmuş tap tap tıs tap tap tıs tap tap tıs tap tap diye bir şey
evet.
Daha dinamik geliyor.
gidiyor. Daha dinamik geliyor bana. Yani 50'ye göre yüzde biz ne oldu? Gençleştik mi, yorgun muyuz?
Ya şöyle, yok ikisi de değil bence. Zaman hızlı akıyor şimdi bence.
Hı. Ha şimdi hızlı akıyor.
<laughs> Şimdi o hızla ilgili belki de. Tabii müzisyenler buna daha iyi cevap verebilir.
Aslında benim çok tam marş yapmak istedim.
Tabii. Evet.
Hani marş tamamen yürüyüşten gelir ya, marştan.
Evet. O his çok güçlü var.
Dolayısıyla hani böyle işte bayrakların sallandığı işte yani böyle bir
Evet. Evet.
Tempoyu da.
Evet, evet onu
insanların bayrak salladığı bir ritmi düşünüp çok klasik formasyonda bir marş yaptım aslında.
Hı. Bunu peki ne zaman yazdınız? Yani Hilal'i gördünüz gece.
Hilal'i gördüm
23 Nisan.
Sabahına.
gökteki hilali gördüm, <laughs> yanlış anlama olmasın.
Hilal'i gördüm. Evet.
<laughs> Ne yanlış anlaşma?
<laughs> Şey olmasın, ne bileyim, hilali gördüm
Ay, arkadaşı Hilal.
<laughs> Hilal.
deyince birden
Nasıl bir yanlış anlaşma olabilir?
Hangi hilal? Yani tabii.
<laughs>
Arkadaşım aradı sonra Hilal'i gördüm falan karışır diye.
Ya arkadaşım aradı, Hilal'i gördü filan.
Evet.
Hilal'i gördüm hakikaten, o gece marş yazdım, bitti. Ondan sonra İstanbul'a
Nasıl onu anlatın yani bu şey nasıl oldu? Yani mesela melodi mi ortaya çıktı önce, tempo mu ortaya çıktı şöyle?
Evet.
ben de şöyle oluyor, çok uzun süredir o hepsi aranjmanı dahil beraber geliyor. O yüzden ilettim diyorum ben.
Hmm.
Hiç kendim yaptım demiyorum. Transmitör gibi görüyorum kendimi. Kariyerimde yaptığım bestelerde de öyle.
Yani bir an bir şey geliyor ve onu ben aktarmakla mükellefim.
Ama bu sanatçılar hep aynı gökyüzüyle haberleşiyormuş gibi bir haliniz var sizin.
Ama hakikaten yok, ben haber
Okan Bey'le tanışıyor musunuz?
Biraz da böyle bu yaptığınız üretimi
Okan Bey'le tanışıyor musunuz? Kendisi
o
gizemli kılmak içinmiş gibi. O anda ben kendimi bir elçi olarak görüyorum.
sanatçılar diyor bize.
İlham geliyor, geliyor, bana doğuyor.
anten diyelim. <laughs> Hani burada
Evet. <laughs> Yani.
Okan Bey'in de süpermarket zinciri var zaten.
transmitter gibi. <laughs>
Ama böyle.
Güzel, güzel.
Sanatçılıkla uzaktan yakından alakası yok.
Güzel.
Ama böyle sen de oyuncu olarak biliyorsun ki birçok arkadaşlarımız böyle röportaj yaparken falan bir hallenerek <laughs> rolünüze nasıl hazırlanır? İşte böyle falan gibi böyle bir yani mistik, gizemli bir hava katıyorlar buna.
<laughs> Ha. Evet.
Hayır işte sen bunu yapmayı biliyorsun. Su tesisatçısı onu yapmayı biliyor filan gibi.
Vallahi doğru ama. <laughs> Samimi cevap veriyorum üstad yani.
Ha?
Vallahi öyle oldu.
Yani
Bir de 2 yaşında başlama var ya sanata, o da önemli.
Yani şey değil.
o da müthiştir.
Ama o geliş bu kadar şey olmuyor tabii, çok komik dışarıdan onu yani diye böyle ah canım ne oldu dersiniz.
2 yaş.
Hani böyle tık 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 falan diye onlar sonra toparlanıp bir şekilde stüdyoda bir hale konuyor.
Evet.